Şu oğlum kıvır, azıcık su daha ver, içine su.
Dilan biraz daha
Unumuza göre bir tane olursa bir tane, üç dört tane olursa üç dört tane boşaltacak. Şeker, yoğurt, suyla ilave edecek, yoğuracak. Dök sen oraya dök annem, oraya dök sen o. Onu da dök kızım. Bir şu karbonat bir daha dökeceğim. Sert olması için fazla yağ koymuyor. Suyla çarpın lütfen. Döküyoruz. Dök kavuşmaz Kevser. Eskiden yokluk vardı, ne vardı? Şeyle ediyorlardı, kurban oldum. Böyle buğday unuyla etmiyorlar diye çavdar unuyla, arpa unuyla edip de yiyorlardı. Şimdi elhamdülillah halay dolu. Cenab-ı Allah hepsini doldurmuş vermiş.
Önce.
Yapışıyor. Şimdi yumurtasını sürecek, fırına verecek Allah izin verirse. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Al kuzum sür fırınına. Sana ben sana bir bez daha vereyim de.
Bakayım ben de şey söyleyeyim. İyice soğuması gerekiyor.
Adım İpek Uyar. Aşağı Cumafaklı köyündenim. altmış beş yaşındayım. Bu köyümüzün geleneği çocukluktan beri annemiz babamız yapar, biz de bunu yapıyoruz. Çocuklarımızla, eşimizle, dostumuzla yiyor. Buyurun siz de yiyelim, tadına bakalım, nasip olursa inşallah.
Bunun geleneği nerelere dayanıyor? Eskilerden mi?
Ta eskilerden, ta ebemin dedemin gününden vardı bu yapmasılar.
Biraz anlatın mı?
Onlardan gördük, biz de bunları yapıyoruz böyle. Önce sacda yapıyorduk. Şimdi sacı kurmak zor oldu, soğuk oldu. Bize sobada yaptık bunu, pişirdik.
Kalabalık sofraları için mi tercih edilirdi?
Kalabalık uç, kalabalığa daha çok güzel oluyor.
Peki içinde neler kullandığınızı anlatır mısınız?
İç, içinde yumurta, yağ, e, yoğurt, un, karbonat bunlarla yoğurduk. Yok, mayası yok, mayasız yaptık.
Şeker.
Şeker, Komşular birikir orada yaparlarmış. Eş dost orada birikir yerlermiş. Ondan sonra böyle millete şey olmuş işte. O su duvarmeninde yapılırmış. O daha çok tatlı olur derlerdi.
Peki, peki siz öğretiyor musunuz gelinlerinize, ç- torunlarınıza?
Nasip olursa inşallah.
Peki bunun bir incelikli, özellikli bir tarafı var mıdır? Şuna dikkat etmek lazım dediğiniz?
Vallahi ona dikkat etmesi gayet katı yoğurmaları lazım. Şey hiç bayatlamaz. Bir ayda dursa çayınla ye, kahvenle ye, suyla ye, ne nasıl yaparsan bu bayatlamaz hiç.
Genelde nerelerde yapılır?
Genelde İç Anadolu'nda yapılır bunlar. Ben rahmetli ebemden gördüm, annemden gördüm. Onlardan biz yaşıyoruz, bizden doğanlar yaşayacak. Bunun adı kömbe. Yapar yerik bunu.
Nasıl muhafaza edilir?
Bak serin yerde duracak bu. Gayet serin yerde, sıcakta durmayacak.
Peki kaç ay gider bu yaptığınız?
Bir ay durur. Bir aydan fazla durmaz.